Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün de çiğ köfte videosuna. Diyeceksiniz ki ne çok çiğ köfteymiş. Evet, biz çiğ köfte arkadaşlar biraz fazla yiyoruz. Şimdi burada ne var? Kıymam var benim. Yarım kilodan fazla kıymam var. Siyah. Yağ az olacak arkadaşlar bunun. Çok yağlı olmuyor. Sarımsak soğanım var, doğradım. Salça koydum. Şimdi bunları hepsini birbirine harmanlayacağım. Bu şekilde. Çınar yakından gelecek. Evet. Kankam Çınar'la beraber bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Etimiz kıymasız, yani kıymamız şey olması lazım. Yağsız. Evet Çınar şefim, sen söyle fikirlerini.
Hadi ne kadar acı yapabildiğin kadar yap.
Acına kadar. Yiyemezsin acıyı.
Ben yerim.
Salçası nasıl duruyor şefim?
Bence güzel duruyor yani bana.
Biraz salçası az mı şef?
Birazdan mı koyarak?
Bu yeni salça. Dur bakın biraz bulgurunu da aktaralım. Az olursa ek yaparız. Şöyle bulgurunu da aktaralım. İnce kısırlık bulgur arkadaşlar. Biraz daha ince olsa iyi. Bizimki biraz irice. Yani kısırlık da biraz daha ufak olsa daha rahat ölür. Hı, bakalım. Yeter mi şefim?
Bence yeter.
Bulguru kıymaya göre ayarlayacağız arkadaşlar. Songül o kaynasın, elleme. Fokur fokur.
Ben karıştırayım bir tane.
Hı hı.
Salça serisiyle.
Bak bakayım bulgura yeterli mi?
Yeterli. Bana göre yeterli. Yoksa birazdan mı koysak?
Yeter ya çiğ köfte. Songül yeterli mi? Çiğ
Yeter.
Tamam.
Yarın ne yapıyorsunuz? Yarın Bekir'i de götüreceğim.
Yani ben işe gidiyorum. Ha.
Bekir de gitsin, Bekir'e gidelim ya.
Olur olur.
Götür sana yardım etsin Allah.
Rengi iyi gibi ya.
Koydun mu?
Bayağı iyi.
Hı hı.
Peki bana yarın dakika al ya, lazım oluyor. Bana şey <laughs> araba. Dakika mı?
Son biraz kolumu şey etsene.
Tamam.
Biraz kolum indi. Şefim senin sesin çıkmıyor Çınar. Şef.
Efendim?
Sesin hiç çıkmıyor. Sen güzel sohbet ederdin videolarda.
Evet zaten.
Hı.
Şefimi piste alın.
Hı. Sen mi çekeceksin?
Ben çekivereyim sizi.
Leğeni sadece çeker misiniz büyük şef?
Tabii ki.
Çınar bulgurun ağzını kapat, kilere koyabilirsin. Küçük şefim. Çınar bugün formunda değil.
Yo bayağı formundayım.
Bana pek formda gibi gelmedi bana. Çınar şef.
Ne çekiyor?
Besle limonu içine atıp yoğuruyorlarmış. Limonuyla.
Herkesin bir yoğurma şekli var canım.
Hı hı. Biz de limonu üstüne sıkırdık tam tersi.
Limonla sulandırmak için.
Hı.
Aslında bu susuz yoğrulsa daha güzel olur.
Şu an susuz gidiyor. Daha su eklemedik. Domates suyu ekleyebiliriz bak. Salçayı da götürebilirsin küçük şef.
Bu da mı kilere?
Evet, o da kilere. İyice arkadaşlar bunu öldüreceğiz. Ondan sonra domates suyuna biraz yoğuracağım. En son su ekleyeceğim. Arkadaşlar bayağı kıvama geldi bu. Bakın görüntüye bakın. Bayağı tutuyor yani. Şimdi maydanozu aktaralım. Aktaralım. Bayağı bir yoruldum yani. Biraz da maydanozla şey edelim. Öldür. Ondan sonra isotunu aktaralım. Çek çocuk.
Ne kadar benim.
At oğlum. Dök dök elime dök. Bayağı bir dök. Dök dök dök. Şimdi kimyon. Tamam. Şöyle kimyon atalım. Dök biraz.
Kimyon fazla olmadı mı?
Çocuğum biraz fazla oldu mu ne?
Bir anda gitti.
Şöyle karabiber. Şeyi de getir.
Isot mu?
Isotunu da getir.
Hepsini.
Hepsini getir.
Hepsini boşalt.
Arkadaşlar sos hazırladım. Bu isot. İçinde zeytinyağı. Bunu da böyle dökeceğim. Hepsini aktaracağım. Acısı sanki biraz az olmuş gibi. Dur bakalım, isottan sonra belli olur acısı. Karabiber şimdi hapşırttıracak dereceye getirdi beni.
Şimdi kararacak.
Furkan servis tabakına getir, biz tıkalım onu. İyice yedireceğiz bu işi. Yağını, isotunu.
İki tane yeter mi anne?
4 tane getir.
Sıkma bölümünde devam edelim.
3.
Evet arkadaşlar, tam kıvamına geldi bak. Evet, tam kalkıyor. Yani tavana atsak tutar yani çiğ köfte o kadar oldu. Su ver bakalım. Terde gidelim bunları. Öyle değil çocuğum, aktarma.
Nasıl verir?
İçine az da bu olmuş bitmiş şey mi? Küt diye şey mi aktaracağım?
Bir kasede su verelim.
Elimi batırmam. Yok çocuğum. Az daha yani hazır çiğ köfteden de olacaktı. İndir yere. Tabaklar dizelim, öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çiğ köfteleri hazırladık. Sıkı masamızda hazırladık. Yemeğe başlayalım inşallah.